Önce taze soğanlarla işe başlamak istiyorum. Şu beyaz kısımlarını biraz incelteceğim. Şöyle üç parçaya böleceğim onları. Ve şu şekilde siz de aynı böyle yapın. Bu kalın kabukları mutlaka ayırın. Yine aynı şekilde bunu da incelteceğim. Tamamdır. Şimdi bunları küçük küçük doğrayacağım. Taze soğanlarımın hepsi hazır. Bunları olduğu gibi karıştırma kabına gönderiyorum. Biberiye çok yakışıyor. Hatta bence en çok karidese yakışan baharatlardan bir tanesi. Şöyle biberiyeleri saplarından tersine çekerek ayırdım. Şunu da alsam sanırım yeterli olacaktır. Şimdi birazcık taze kekik. Aralarda sağlıksız salata tarifleri, aralarda sizi şımartacak çikolatalar, tatlılar, pastalar. Bu arada taze otlarımı da içine aynen koydum. Şimdi sıra geldi karideslerime. Burada ne kadar karides var? üç yüz üç yüz elli gram kadar çiğ ağırlığı. Bunları da küçülteceğiz. Şu şekilde tek tek yapacağım ben. Çünkü böyle kıyma gibi yapmadan küçük parçalar elde etmek istiyorum. O yüzden direkt uçlarından. Bütün karideslerimi yine aynı şekilde karıştırma kabımın içine koyuyorum. Tuz, karabiber, zeytinyağı, limon suyu ya da nar ekşisi, siz nasıl seviyorsanız içine ekleyebilirsiniz. Karabiberi daha bol olsun istiyorum içinde. Hafif böyle acılık devam etsin. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar şöyle zeytinyağı ilave edeceğim. Biraz zeytinyağının bol olmasını istiyorum. Şunları güzelce karıştırıyoruz. Aynen bu şekilde. Çok basit, çok az malzemeli. Bir o kadar lezzetli. Şimdi biraz da limon suyu koyacağım ama önce yağ oranını görmek istedim. Biraz zeytinyağı bol olursa çok daha lezzetli oluyor çünkü. Şöyle birazcık limon suyu koyacağım. Evet, şimdi istediğim kıvama geldi. Hemen servis tabağıma alacağım. Kalın olanları ayıracağım. Onların böyle hafiften, e, üzerlerine, içlerini doldurup üstüne koyacağım. Böyle bakalım bir. Şunlar olabilir gibi geliyor. İnceleri şu şekilde görünür bir şekilde tabağın üzerine oturtacağım. Bakalım. Mesela bu sarılabilir ama bunu ayırıyorum. Yerken, servis yaparken daha doğrusu tabaklara aynı şekilde somon da koyacaksınız. Şimdi bu harcımı aynen görünür bir şekilde yaydım. Şu sarmaya da bakalım.
Şu artanları da hemen tabağı kirletmeden kenardan içeri doldurun. Ben evde de bu şekilde yapıyorum. Şöyle renk vermesi için birazcık da çeri domates koyalım. Şimdi bu tabağın içine aynen bu baharatlar falan kalsın. Birazcık hardal yumuşatacağım. Bu somona son anda harika bir lezzet verecek. Gördüğünüz üzere çünkü salatayı harmanladık ve baharatlandırdık ama somona hiçbir şey yapmadık. Ben onun da lezzetlenmesini istiyorum ama hafif bir şekilde. O yüzden şöyle bir yemek kaşığı kadar hardalı, biraz zeytinyağı, hafif tuz ve karabiberle yumuşatacağım. Şöyle çok yoğun olmamak kaydıyla. İşte lezzetli, bir o kadar şık, hatta havalı bile diyebilirim. Bir salata hazırlamak kolay mutfakta bu kadar basit.